Könül Sen ki her semtine beletsen Sevilmeyen harasıdı bu yurdun Obalara şefek veren, nur veren Kara kızıl çırasıdı bu yurdun Alof saçır kamanları, sazları Erenleri parçalıyır Erenleri buzları kömür gözlü qor dodaqlı qızları gözlərinin qarasıdır bu yurdun ilk baharın yatağıdır bağları gələcəyin sorağıdır uşaqları qoynundakı sıra sıra dağları əbədiyyət sırasıdır bu yurdun getsin elin bu saatında dərd çəkən Gəlsin dərdin üzərindən xət çəkən, Sellərinin qarşısına səd çəkən, Xan çobanı, Sarasıdır bu yurdun. Dalğaları intizarla çaqlayan, Dəlikürnən göbüşün çaqlayan, O sahilə, bu sahilə bağlayan, Yolu bağlı, Arasıdır bu yurdun. Baş kaldırıp milyon merdi o tayda Haksızlığa sine gerdi o tayda Kim deyir ki bu tay derdi o tayda Sağalmayan yarasıdır buyurdun Kansın bunu insan kanı içenler Bir ulusun taleyini biçenler Hudaferin körbüsünden keçenler Yarasını sarasıdır buyurdun yeri, yerde kalmayacak kan yeri, bayrağına bezey olsun kan yeri, serhettinde sökülünce dam yeri, ayrılığı varası mı buyurdun? Kardeş, yadlar sınatana vurunca, hayatının devamını sorunca, söyle, güneş göğyüzünde durunca, yer yüzünde Burasımdır bu yurdum